Bağdat'ın yakınlarında bir köy savaşın gölgesindeydi. Düşman orduları yaklaşmış, köylüler korku içindeydi. AbdulkadirGeylani talebeleriyle köy camiinde tefekkürdeydi. Kainat, ElKahhâr'ın hükmedicilik aynasıdır. O her şeye galiptir diyordu. Talebeler şeyhlerinin tefekkürüne kulak veriyordu. Camiye bir adam Ahmet telaşla girdi. Efendim, düşman köyümüze yaklaştı. Her şeyimizi kaybedeceğiz dedi korkuyla. Geylani, kardeşim Ahmet, ElKahhar her şeye galiptir. Gel kainatı tefekkür edelim dedi. Ahmet'i caminin avlusuna çıkardı. Gökyüzü kapkaraydı, yıldızlar görünüyordu. Geylani, şu yıldızlara bak dedi. ElKahhar kainatı hükmüyle idare eder. Her yıldız onun emriyle yerindedir. Kur'an'da o Kahhar'dır. Zümer 39-34 buyurur. ElKahhar düşmana da galiptir, teslim ol. Ahmet yıldızlara bakarken ferahladı. Geylani devam etti. Şu rüzgarı düşün. ElKahhar rüzgarı emriyle estirir, durdurur. Düşman güçlü görünebilir ama ElKahhâr'ın hükmü karşısında acizdir. Ahmet tefekküre daldı. Kainatı bir hüküm kitabı gibi görmeye başladı. Ahmet, efendim korkuyorum dedi. Geylani, El-Kahhar'a sığın, Ya Kahhar zikriyle dua et dedi. Bir hatırasını anlattı. Bir düşman ona tuzak kurmuş ama Geylani, ElKahhar galiptir diyerek dua etmiş, kurtulmuştu. Fütuhul Gayb'da yazdım, kainat ElKahhâr'ın hüküm mescidi, dua et dedi. Ahmet o gece Ya Kahhar zikriyle dua etti. Şafak vakti düşman geri çekildi, köy kurtuldu. Ahmet Geylani'ye, efendim ElKahhar köyümüzü korudu dedi. Geylani elhamdülillah şükret dedi. Geylani talebelerine kainat ElKahhâr'ın hükmünü gösterir. İman gözüyle bakarsanız onun galibiyetini görürsünüz dedi. Ahmet Geylani'nin öğretilerini okudu. Kainatı hüküm kitabı gibi gördü, kalbi huzurla doldu.